Gördüklerimi duyuyor musun? Hayır, duymuyor. Açıkçası duymak da istemiyor. Metropole özgü hayat tarzında birbirinden uzaklaşma olarak görünen şey, gerçekte onun temel toplumsallaşma formlarından yalnızca biridir. Para mübadelesinin beşiği olan büyük kentler, bıkkınlığın da asli mekanlarıdır diyor Simmel. Bu fenomende sinirler çevredeki uyaranlara tepki vermeyi reddeder. Metropol hayatının formlarına ve içeriklerine uyum sağlama yolundaki son çaredir bu onlar için. Kent sakinlerinin birbirlerine yönelik bu tavrını mesafelilik olarak adlandırabiliriz. Kentin üstünkörü temasları karşısında duyulan güvensizlik de bizi ötekine karşı uzak olmaya zorlar. Gördüklerimi duyuyor musun sorusunun yanıtı ellerini kirletip ellerinle görmek, ellerinle duymaktır belki de. Olarak bilmektir. Senin hikayelerinin benim hikayelerimde yer bulmasıdır.
Birbirine yakınmış gibi duran çok uzak insanlar görürüz kentte. Aynı öyküyü paylaşamayan. Klonlanmış blok nesneler ve içinde var mı yok mu bilinmez özneler. Burada perspektif kullanılmamasının, kaçış noktası olmamasının simgeselliğini göz ardı